Balast, demiryolu altyapısının temel bir parçasıdır ve genellikle taş, çakıl veya kum gibi doğal malzemelerden oluşur. Bu malzemeler, demiryolu raylarının altına yerleştirilerek rayların stabilitesini sağlar ve trenlerin güvenli bir şekilde seyahat etmesine olanak tanır. Balast, demiryolu altyapısının inşası sırasında dikkatle seçilir ve yerleştirilir. Balastın doğru seçimi ve yerleştirilmesi, demiryolu hattının uzun ömürlü olması ve minimum bakım gerektirmesi için önemlidir. Ayrıca, balastın doğru bir şekilde yerleştirilmesi, rayların doğru şekilde hizalanmasını sağlar, böylece trenlerin güvenli bir şekilde seyahat etmesini sağlar. Balast ayrıca su drenajını iyileştirir. Demiryolu hattı boyunca biriken yağmur suyunu ve diğer suları tahliye etmek için tasarlanmıştır. Bu, rayların altındaki zeminin ıslanmasını ve çürümesini önler, böylece demiryolu altyapısının dayanıklılığını artırır. Ayrıca balast titreşimi emer ve yayılımını sağlar. Trenlerin geçişi sırasında oluşan titreşimleri absorbe eder ve bu da trenlerin daha sessiz ve konforlu bir şekilde seyahat etmesine olanak tanır. Ayrıca balastın titreşimi emmesi, çevresel etkileri azaltır ve demiryolu hattının çevresel sürdürülebilirliğini artırır. Balast aynı zamanda rayların düzgün bir şekilde yerleştirilmesine yardımcı olur. Rayların altında bulunan balast, rayların doğru yükseklik ve eğimde olmasını sağlar. Ayrıca rayların bakımını ve onarımını kolaylaştırır. Son olarak balastın altındaki toprak çıkarılarak rayların montajı ve bakımı daha kolay hale getirilir. Balast, demiryolu altyapısının belirli bir esnekliğe sahip olmasını sağlar. Bu da çeşitli hava koşullarına ve yüksek yüklere dayanıklılığı artırır. Tüm bu nedenlerle demiryolu raylarının kenarındaki balast, güvenli, dayanıklı ve verimli bir demiryolu hizmeti sağlamak için hayati bir öneme sahiptir. Balastın doğru bir şekilde yönetilmesi ve bakımı demiryolu altyapısının uzun ömürlü olmasını ve mükemmel performans göstermesini sağlar.